Hop.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Yo. Selam arka. Oğlum bir dakika. Onu alırım baba, affetmem, tutuştur atarım gerekirse. Ah lan. Tutsaydı flash atacaktım ona da, yemin ederim. Baba çok an kayda girdim. Kill geldi düştü önüme. Anlamadım. O zaman bir kill daha gelsin mi? Nasıl yaparız? Tamam, bu saatten sonra gelmez artık. İki olmam lazım. Yani iki yap. Bir farma ikiyim. Allah aşkına. Abi iki olduk ama Q'muz yok şu an, o yüzden korkutmuyorum Ceylan'ı. Ceylan'ı korkutmayalım. Hop tamam, tertemiz. Oo <laughs> çok güzel başladık videoya. Evet, midde Katarina bir döneyim ben arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım. Meğersem bottan adamları kovalıyorlarmış. İlk item. Evet, midde şimdi adamımızın flash'ı yok. Ahri savunmasız. Konuşma bebek yat aşağı. Uzatma bebek yat aşağı. Batu fre... Ananı arvadını güzel tuttun. Güzel tuttun ama hasarı ben vereceğim. Sıkıntı yok. Şakaya bir totem atalım. Şimdi bunu kesebilirim. Ama ve lakin kule altında... Oha. İnan hiç fark etmez. Ne kadar vurdum lan? İyi. Beyler ya kill rekoru gelecek ya max A P rekoru ge- Ananı satayım. Baba ben bunu oynarım ya. Şunu kullan. Yok lan. Nereye oynuyorsun anasını satayım. Kaç. E, tutuştur faktörü var. Hiç girmedim o topa. Ama bir dakika. Aha. Q'sunu kullandı. Ee, geliyorum Jarvan'ın. Q'su da yok baba. Geldim geldim geldim. Q'suna en az iki saniye var onun. Şuraya totem. Hadi öl artık be. Evet arkadaşlar, R P'lere yüzde yirmi beş zam geliyor. Eğer LoL içinden de R P satın alıyorsanız çok fazla alıyorsunuz. Ekstra ucuza R P'lere zam gelmeden önce R P almak isterseniz hesap nokta com nokta tr'de aradaki farkı bakabilirsiniz. Her R P'de onlarca lira daha ucuz. Açıklamadaki linkten hesap nokta com nokta tr kayıt olup buradan R P almayı unutmayın. Güvencesini ben veriyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ve çekilişler kısmından da benim çekilişime buradan bulup katılırsanız tek tıkla ücretsiz katılabiliyorsunuz. Her hafta on bir R P çekilişi oluyor burada da, şanslıysanız belki size çıkar. Tüm linkler açıklama yorumda. Öpüyorum. Bay bay. Evet, koridordayız. Canlarımız bu şekilde. Şimdi farmlar gitsin, uğraşacağım seninle, dur. Aa, olayımız da kalmadı artık. Baba dönelim. Hiç riske atmaya gerek yok. O flashla bir şeyler deneyebilir de gelmedi gerçi. Ortaya karışık baba. Şimdi moruk bu adam altı olursam öldü. Öldü, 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 öldü. Çok fena. Anasını satayım. Arabadaki şeye döndü ellerim, yemin ederim. Hem atlarken hem level vermek hem de combo yaptım adama. Bak ananı arvadım, dur adam geldi. Şöyle yaparsak bunu, ah be biraz yaşasam onu öldürdüm. Bak E W yaptım. Serçeyle C T ile R'ye bastım. Q'yla da atladım. Bir şeyler oldu anasını satayım. Şaka gundisi, niye böyle yaptın?
Bebek alıyorum bunları, helal et. Abi ne yapsak ya? Şimdi önce bunun ultisini kullandırmamız lazım. Hop ultiyi kullandı. Yok yemedi. Kandırayım dedim mi? Oo, soğukkanlı. Soğukkanlı çıktı. Zoom. Ah lan. Eee yaptım olmadı. O zaman ne yapıyoruz? Bu hareket benden size gelsin. Yeter diye düşünmüştüm, yetmedi. Yeter yeter. Abi bota roam atmak istiyorum ama zaten bunlar çok darlıyor botu. Aha, aha geldim. Hıçkırdım. Abi o Jinx'in oradan kurtulma şansı sıfır. Bak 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 gayet sakin oynuyor. Oo, oo, öyle bir geleyim oraya. Lan bana da lan. Lan bana da lan. Şöyle yapsak bu gider. Baba Ahri'yi yakalayın. Ahri'yi yakalayın. Tut onu. Tut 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 tut. Boom. Tamam güzel. Shaco'dan alınacak bir intikam var. Onu ormanda basacağım birazdan inşallah. Aklımda öyle bir fikir var. Önce şu plate'i alayım. Sonra yavaştan yukarı çıkıyorum. Yone de bizim adamı darlıyor. Vallahi billahi. Aha geliyorum oğlum. Azıcık daha dayan lan. <gasps> Ormanda basmadık. Burada bastık. İnşallah Q'nu kullanmışsındır ki büyük ihtimal kullandın. Baba burada devam ne oluyor? Orada o onu flameliyor. Bir şeyler oluyor herhalde şu an. Bebek ne yapıyorsun? Var mı lan ultin? Ha? Ultin var mı lan? Yok var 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 var. Hop. Yer miyiz lan? Bak kapışmak istiyor. Kaçmak istemiyor. Oyna bakayım ona. Farkındayım. Rahatız rahatız ama benim gücümün farkında değil. Oğlum bir şeyler yap lan şu adama. Oğlum bir şeyler yap lan şu adama. Tamam dönelim. Tamam. Oha Ahri ne yaptın? Ahri, Ahri beş dört olmuş oğlum. Şimdi biz ayakkabı alalım. Bir bunu alalım. Şu an fevkalade güçlüyüm. Bakacağız. Tamam. E'miz şu an gayet yeterli seviyede. Çok hızlı gir çık yapacağım artık. Şşt, o atlasam öldürürüm ha. Hop. Güzeldi güzeldi. Flash atmadan çıksam buradan ölmesem ne olur? Ahri flash'ın kalmadı. Ne yapacaksın? O da sana ulti atmasın mı? Ha? O seni görmesin. Vallahi görmüyor herhalde. Ya da ultisi yok. <laughs> Oğlum bu nasıl bal lan? Adam level atladı. Alan senin bal da bu kadar kurtardı hayatını. Sen kaçarsın. Ah kaçtın. Tamam. Biz action'ımıza geri dönelim. Hop bir sağ adım bir sol adım. E attım E attım arkasına ama ne fayda ne fayda. Ulan oğlum coşma lan. Şu E'nin biraz daha kısa olsa var ya çok güzel dojlamışım da. Damn bro, Shaco gel öldür beni Shaco. Teslimim kollarına. Geldi lan.
Bir şey. Ben niye triplere giriyorum oğlum? Bir şey görür gibi oldum şurada. Allah Allah. Neyse dönelim o zaman. E'ye bir level daha lazım. Oho bebeğim biraz geç kaldın. Bot lane ne oluyor? Shaco da orada. Neyse Ahri'yi keseyim artık. Bota roam atmanın vakit geldi beyler. Ulan sen de hep aynı ölüyorsun be Ahri. Nasıl olacak bu iş? Bırak artık bırak. Baba geliyorum, geliyor muyum? Shaco var diyecektim. Shaco da Allah'tan arkamdan çıktı. Bu buradan kaçıyor. Oo, ben bir erik yiyeyim, botu keseyim. Acil acil acil. Heh, canı çok güzel topladım. Kardeşim geliyorum. Uf gir. Anasını satayım. Onu bana ben buradan kırsam direksiyonu. Tamam çok güzel oldu. Şimdi bana Shaco'yu verin baba. Aç anasını satayım. Pasif aldı. Harcamasaydık o pasifi. Ona E atardım. Feridun abi. Feridun abi level farkımız var abi. Abi şöyle yapsam ölürsün ya. Sen görünmezliğin falan sökmez bana ya. Baktım vuramıyor zaten, skill bekliyorum orada. Arkadaşlar şu an videoyu durdurup video beğenebilir misiniz? Ben atmam deme, her like çok önemli. Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abi kaç kill gelir? Kaç kill gelir? Oyun akıyor, oyun akıyor. Bu ne? Bu ne? Öyle yine bura. Ulan onu görmedim bile lan. Farmları alıyordum öyle. Hemen trip atıyorlar ya. Hemen baba Rabadon'a çıkıyoruz. Yone de gelmiş kulemi alıyor. Abi bot bot felaket halde. Ahri sağ olsun güzel roam atıyor ha. Şimdi ben aşağıya yaklaşıyorum. Hmm. Buradan kaçtı, buradan kaçtı, buradan kaçtı. Ultim attım yoksa ulti attım gitmedi. Nereye gitti acaba? Buraya gitti büyük ihtimalle. Bilmiyorum, geri kaçtı. Ananın buraya gelmiş. Tamam devam edin. Oraya gelmek çok istiyorum ama Shaco sen gerçek değilsin. Sen bir fotokopisin Shaco. Oğlum Veigar bana bir ulti at söyleyeceğim. Ama Shaco geliyordur. Şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Of ya ne, ne? Nereden çıktın gene ya? Orada pasifliğin arasında kalmış aslında. Ölebilir de. Yanlışlıkla. Evet. Oyun arama döndü. Sanırsam bunlar buraya geldiğine göre. Hemen S S atayım bak nasıl sinirli. <laughs> Aşağıdan farmlarını aldım ya. Bilerek atıyor mesela sinirlendirmek için, işe yaradı. Ha, sen benimkileri aldın ben seninkileri alamazdım diyorlar şu an. Oha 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 oha. Hop! Adamın dibisin, ben ona yakalanmayayım. Bir şey mi geldi buraya, ben mi yanlış gördüm? Shaco oğlum ben niye Shaco'yu görüp görüp duruyorum ya? Lan tamam gerçek Shaco. Vallahi kafayı yedim sandım. Arkaya W atıyor. Öyle atılmaz kardeş, böyle atılır. Zınk. Ananı. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı biziz baba. Şurada pasif yeseydim var ya. Allah burada bir şeyler oldu. Ben körlemesini atlasam oraya. Oba.
Lan kule bana vuruyor. Kötü oldu. Evet. En kötü oynadığım yer burası olabilir. Ama on dokuz dakika on dokuz kill. Relax. Şimdi Zhonya alacağız. Yetenek gücü ve zırh verecek. Karşıya da baktığımız zaman zaten üç A D. Allah Allah Allah, koşabilsem oraya bir W'ye basalım bakalım. Ee, Jinx'te sekiz kill var. Jinx çok fena vurur. Oraya combo ile girmek istiyorum. E W ile girmeyeceğim ama Q E ile gireceğim. Eski kata kombosuyla orayı duman ederim. Evet, W'ye ihtiyacımız yok o yüzden. Abi ne olur yetişeyim. Ah! Saniyeler saniyeler ama kaçacak bir yeriniz yok. <laughs> Nereye kaçacaksınız? Lan! Baba bana ölmeye çalışmıyor bile. Aha. Aha giriyor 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 giriyor. Tamam, W'nin pasifin patladığı anda öldü. Çık oğlum buradan, kurtar kendini. Öldün mü? Öldün, yapacak bir şey yok. Burada totem var mıdır ya? Bekliyoruz ama. Varsa ölürüz. Yoksa iki üç ile alırız. Yone gelmesin ya. Yone. Tamam olur. O taktik olmaz kardeş. Şöyle atarız. Hop bay bay. E, geri döneceğim de bende bir şey kalmadı gene. Vallahi billahi ben anlamıyorum ya. Bu Kata da böyle karakter. Uuu. Kestim, döndüm kestim, döndüm kestim. Abi <laughs> hayır. Döner Ahri'yi de keserdim belki. Veigar'ı kesebilirdim. Ohohoho. Ben aslında karşımda Veigar var sanıyordum. Neden Veigar olunca seviniyorum biliyor musunuz? Tam olarak bu yüzden. <laughs> Hiçbir şey yapamıyor. <laughs> İçine girip çıkabiliyorum çünkü şeyin. Kardeş atarız. Daha yeni başlıyoruz. Evet, toptan Yone arıyor. Burada biz pusuya pusuya girdik. Anam onlar bizi pusuya aldı oysa ki. Bebek ne yapıyorsun? Sen onu keseceksin. Oha! Benim E'nin hasara bak. Sen ne yapıyorsun Entel Feridun? Abi şu, ya bırak bırak eskilim de yok. Dönelim o zaman. Aa. Penta gitti. Bak net söylüyorum, penta gitti. Caitlyn'in flash'ına ve benim orada E'min olmayışına penta gitti. Ya neyi kaybettim ya? Neyi kaybettim? Kaybetmedim. İnandın buna kardeş. Ama hala yirmi altı dakika yirmi altı kill. Baron alıyorlar büyük ihtimal şu an ama bu arkadaşın haberi bile yok. Aynen şu rap bu rap demeye başlayacakmışım birazdan. Ee, bu adamlar ejder seviyorlar. Kanka bunu bırak da alayım. Bak yarım saattir duruyorum ha. on altı olacağım ha. Wait, öl artık lan. Ha burada bir şeyler oluyor. Ebe ben yokum. Alın onu, süpersiniz. Tamam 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 tamam, olur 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 öyle. Olur öyle şeyler. Ne diyecektim? Bir daha söyle.
Adamım benim ya, kalkan vermiş. Ananı sattığımını. Abi şako var ya. Şöyle atlayıp şöyle vursam. Abi hayır. Hayır, nasıl üçte üç ya? Nasıl penta değil ya? Aa, şu ben niye o nasıl Yone'yi öldüremedim ya? Büyü direnci almış, bir şey almış ya. <laughs> Abi neyse, gerçi gene penta saymıyormuş. Kilim gitmiş arada benim. Kardeş Cho'Gath rap, ahri rap ha, demeye başladım. Şey diyeceğim, alev ejderi çıktı. Ya ben şunu da alırsam çok rahatlayacağım. yüz yirmi yetenek gücü verecek. bin A P'yi geçeceğim. Çık oğlum, çık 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 çık. Çık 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 çık. Oo, güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Çünkü bunu isteyeceklerdir. Yani istediler, gördün mü? Ha, tamam, şimdi böyle gider gibi yaptık. Bak bak, olay çok basit. Buna atıyorsun Q'yu. Zunk. Zunk. Oğlum ölsenize lan. Allah Allah, neymiş o? Bana ulti atmaya geliyor Veigar. Ananı sat. Lan nasıl ölmedi o? Abi bu bendeki ne bahtsızlık ya. Büyü savar, bu da mı büyü direnci? Büyü nüfusu mu aldıracaksınız bana bu yaşta ya? Ne yapayım? yirmi büyü direnci var oğlum. <clears throat> Jinx bizde ayrı oynuyor sanırsam. Ben anlamadım abi. Aha, adamın teki burada oğlum. Adam burada lan. Adam burada, arayacağız oğlum adamı. Şş, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldürün onu artık, öldürün. Zhonya bastı bu sefer de, öldü diye atladım ben buraya. E, asist sıfırlamadı benim. Bu fake fake. Fake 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 fake. Geri zekalı ogün. Fake. <clears throat> Abi burada bir eşkin dönüyor ama adamlar Yone'den kaçıyor. Ben anlamıyorum. Bu adamdan nasıl kaçıyorsunuz kanka? Bu adam iyi adam, vuruyor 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 vuruyor. Bunu Jinx'e salayım da alsın. Alabiliyorsan tamam. Küsecek o adam çünkü bize. Ejder çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Anam o ne? O neydi lan? Kimdi o? Senin de burada ne işin var lan? Oha, iyi vurdu ha. Hemen topuklayalım buradan, şaka maka gelmesin. Baba baron ejder, baron ejder. Gelin, yaptık burada bir şeyler bak. Ölü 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 ölü. Hep söyle, hep söyle, hep söyle. Tamam. Çıkarttık lan, nasıl kaçıyorsun lan öyle? Aa, muhabbete bak. Ya he. Bak bak, kafayı yiyeceğim bak. Bak kafayı yiyeceğim abi. Ben bir Zhonya'mı basayım. Ne skill kaldı ne bir şey kaldı. O bana bir şey yapıyor. Arkada bak bir tane dental var. Şu fake mi lan? Önüme geç bakayım. Heh, iyi bari işime yaradı. Fake'miş. O gavat nerede? Buradadır. Şş, zorlamayın oğlum o kadar lan. Gerek yok oğlum. Madem zorluyorsunuz ben de zorlayayım. Ah be oğlum, Şako geldi bana gene E'yi vurdu arada ya. Güzel ama yok ettik. Bak Şako ölmüşüz bak. Aa, Yone ejder aldı. Ama ben bu ayakkabıyı satayım, bunu alayım.
Bakıyor ölecekler büyük ihtimalle. Ölmesinler, barona gidelim. Hadi beyler. Hadi baron alıyoruz. Benim A P fırlıyor bin üç yüze. Bakacağız. Aşağıdan gelen bir tayfa var. Feridun var. Entel Feridun. Belki gönderiyor bana. Yer miyiz oğlum onları he? Uçun. Tamam olur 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 yeriz. Bıraktım ben baronu. Bıraktım beldim baronu geride. Adımı yazdılar, kan kaçtı elime. Ana senin ananı senin ananı. Ya öl artık Veigar ya. Sen ne uyuz illet bir şeysin ya. Lan onu da kessem gene penta atacağım ya. Ha tutar oğlum yöne, bunların ikisini keserler. Zın. Ama biliyoruz bitti bu iş. Tamam bitmez oyun. Adamlar burada bak, kovalıyoruz bak. Abi çek buraya abi. Gel. Gel. Tamam onu boş ver. Sürpriz. Bak ya ölmedi ya. Allah'ım yarabbim, geçerken pasif vurmuyor baba buraya. Aha çok güzel sından ulti attı herhalde ha. Uf. Uh, onu yedik. Ne yaptın lan o? Veigar atmış. Hmm, işler zorlaştı. İşler Antun Kuntin hal almaya başladı. Şöyle yapalım, hasar verelim ona. Çıktık girdik çıktık yine bize bir şey. Tövbe estağfurullah. Adam arkayı yok etti. Adam arkayı, onlar öne bakıyor. Rakip penta atıyor rakip. Uhuhu. Atamıyor ama. Güle güle dedik mi? Vallahi dedik. Onu aldı. Kestin onu lan. Adam adam o oynadı ha. <laughs> Caitlyn sana ulti atacak şimdi. Aa akıllı. Görüşten çıktı. Uf. Oo. Hepsi bana çalışmaya çalışıyor. Evet. Buraya geliyorlar. Geliyorlar. Süper oldu bu. Hop. Tamam. Olur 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 olur. Yeriz. Hop. Ah lan. Aa, yapayım dedim, yapmışken geçeyim dedim oradan. Olmadı. Hele buna vurun bakayım. Tamam bu gider baba. Hop. O fake fake. Fake lan fake. Vurmayın. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben buradayım ben. Ben her gece. Oha flash attı, eve gidiyor. Şako gel seni öldüreyim. Kaçın. <laughs> Bitmiyor lan maç. Oo, yalama olduk anasını satayım. Bir öldür bir öl. Hepsi çok fena oldu şu an. Full item hepsi. Ana bu adam beni keser, ruh gömlü. Bak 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 bak. Büyük direncine bak. Gir oğlum gir, korkma lan. O kadar da değil lan, ölmedik lan o kadar da. Bakayım gelen giden kimse görmüyor. Şişe gelmediği sürece sıkıntı yok. Vur oğlum. Vur oğlum vur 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 bu kadar ya. Sokaktan kimse çalamaz onu ya. Allah Allah o kadar da değil be. Bana vurma bana vurma zaten tek yiyorum. Vur oğlum. Vur çok atım ha. Bir oha bin üç yüz elli oldum lan. Oo. <laughs> Bir gar aşağıda ben, ben şu gözüm şakoyu arıyorum yine hafta. <laughs> Çok güzel tuttun. Çok güzel tuttun. O bak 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 bana atıyor, görüyor musun? Bak o kadar adam var arada bana atıyor baba, inanılmaz ya. Şako muydu?
Şakoymuş arkadaşlar. Git git Jinx'e vur, Jinx'i öldür oğlum. Aa öldü. <laughs> Alan ruh hastası Feridun. Güzeldi ama adam hakkını verdi baba. Aha tuttu lan. Helal lan. Aha o da gitti. Bu bunu kesebilecek mi? Ultisine son iki saniye. Helal olsun sana. Ölüyordu. Vigar geliyor. Vigar gelmeden vur. Vigar var. Vigar var. Aha. Ha, çıldıracağım ya maça bak. Abi aslında backdoor da yapılır. Backdoor güzel duruyor gözüm. Aha. Yöne yöne yöne. Aha, hem de geri dönüşü de koymuş oraya. Vay gündüm vay. Gel oğlum buraya. Hadi bebeğim sana direkt güle güle dedik. Atlayın baba arkaya. Hep beraber atladık arkaya. Bir öl. Arkadalar. Yarısı arkada, yarısı backdoor için bekliyor orada. Kankam süpersin. Bu fake değil mi? Değilmiş lan. Tamam, not problem, atlamayacağım. Abi ben backdoor'a gidiyorum. Ben backdoor'a gidiyorum. Onlar da biliyor. Alev ejderini çaldırdınız. Allah belanı vermeye. Ya bu ne ya? <laughs> Abi dedim öldürdüm lan. Abi hepsi çok fena. Hepsi. Haber? Oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Zhonya Zhonya bas artık abi ne, ne açtın. Eee tüküreyim Veigar. Oo. Çok iyi mi? İyi iyi gibi. Ölürse iyi. Şaka öldü iyi. Kaldır oğlum. Aynen süpersin. Oh my god. At Q'yu oraya. Helalsin adamım. Aha bu. Aha olay bu. Dal oğlum ona da. Dal oğlum. At bir Q. At çok at. Çok at. Oo tamam çık çık çık. Ben yöne geliyorum, oraya gidiyor. Oğlum tek yiyeceğiz ikimizden biri. <laughs> Vallahi billahi. Gel gel şunun arkasına saklanak. Vallahi ayrı düşeni ye yerler şu an. Öyle bir moddayız. Peş peşe peş peşe peş peşe. Ara, ara dikkat. Vallahi bir şeyler oldu. Bunlar nerede? Gelsene çok at. Kafasız. Kafasız. Abi. Şuraya bir Veigar'a ya. Baba ben Zhonya'yı basarım bu sefer. Ara buraya yardım edin bana. Ananı satayım, attıma W koydu. Vur vur. Abi ölmedi. Bu sefer Zhonya hareketini ben yapamadım. Vur lan vur lan. Oo bitti bu iş baba. Bu iş burada biter. <laughs> Nasıl koşuyorlar? <laughs> Ne yapıyorsun lan deli?
Pırık pırık pırık. Aha bitmedi. Aha vallahi bitmedi. Vur oğlum vur. Nexus'a vur. Nexus'a vur. Canı bir, canı bir. Nexus'a koş. Görmüyor ki Nexus oradaki fight'ı. Vur, vur, vur. Bu kadar ya. O vurmasa kaybettik ha. Ölüyorlardı. Abi maça bakar mısın? Evet, buraya kadar izleyenler harbiden helal olsun. Uzun bir videoydu ama çok actionlıydı. Çıkarken kankam bir kontrol eder misin? Beğenmiş misin videoyu? Ve hala abone değilsen abone olmayı unutma. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Sağdan da dünkü videoya gidebilirsin. Bay bay.